Başladı mı?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz bugün boşluğumuza geldi böyle. Biz buraya her zaman geliyorduk İznik Gölü'nün kenarında. Mesire yeri var. Çok kalabalık şu an ama mangal yapalım dedik ama maalesef burada mangal yakılmıyormuş.
Yani Türkiye genelinde hiçbir yerde yapılmıyormuş. Biz burası yapılıyorsa.
Öyle. Çok güzel havadar. Çamların altında. İznikgölü manzaralı.
Buraya aslında şeye de girilir de göle.
Evet, baban gireriz diyordu ama biz hazırlıklı gelmedik gerçi. Böyle. Ben de gelmişken video çekeyim bari dedim. Girenler de var böyle. Manzara harika, havası da çok güzel. Etlerimizi aldık geldik. Etler arabada bozulacak diye gitmek zorundayız. Mangal yakılacak bir yere gideceğiz. Videonun devamı nerede gelir artık bilemiyorum. <clears throat>
Her yerde gelebilir.
Elveda İznikgölü. <laughs> Ayağımızı bari soksaydık ama acelemiz var, gitmek zorundayız. Herkes burada tüplerde yapmış herhalde. Öyle masalar falan var. Bahçe, oyun bahçesi karşıda.
Aslında böyle mesire yerlerinde yasak olmaması lazım.
Öyle ama niye artık bilmiyorum. Böyle bir yer burası, çok güzel.
Geçen sene geldiğimizde de çok güzeldi.
Evet.
Akşama kadar dururduk, otururduk ama maalesef duramıyoruz.
Havası çok güzel. Oldukça da kalabalık. İnsanları çok çekmek istemiyorum ama karşıda da böyle çay bahçesi gibi bir yer var. Bakalım biz kendimize bir mangal yakacak yer bulalım. Görüşürüz tekrar ilerleyen zamanlarda.
Bursa, Orhan Gazi, Yalova yolu. Mangalı yapamadık. Şimdi kendimize mangal yapacak bir yer bulmaya gidiyoruz. <laughs> Buralar çok güzel ya. Buranın köyleri de güzel, böyle yeşillik baksana.
Sen gittin mi buranın köylerine hiç?
Gittim ya, orada Yeniköy falan vardı. Oralara biz günlere geliyorduk eskiden.
Hadi ya.
Umre arkadaşlarıyla. Bak şu hangisiydi Yeniköy? Şu karşılar mı? Yeniköy diyorum, neresiydi?
Yeniköy aşağıda. Burası su gölü.
Ha.
Ben çağırınca gelmiyor.
Ne?
Ben çağırınca gelmiyor.
Gel, çağır, gelir gelir.
Bekliyoruz. Yollar seni gide gide usandım bunu işte.
Benim telefon kafayı yedi ya.
Ha?
Telefon kafayı yedi diyorum ben.
Ben sana al yeni bir telefon diyorum. Peki.
Devam devam devam.
Aman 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 aman.
O çok geç çıktı. O çıkmış olsaydı ben çoktan çıkardım da.
Büyüsün. Arkadan motosiklet geliyor. Onu geçeceğim, motosiklete yetişemeyeceğim.
Abo, burası da pek dik bir bayırmış.
Şimdi baba sen bana söyle ne istiyorsun? Ha?
Ne kadar
YouTube'dan mı açayım?
Ben işte su almaya gidiyorum.
Ha.
seni.
Ha, yoksa sadece söz mü müzik şey mi açayım?
Sözleri lazım.
Söz söz.
Karaoke açayım ben sana.
He?
Karaoke açayım karaoke.
Ay gidemeyiz zaten.
Karaoke nasıl oluyor?
<laughs> Karaoke maraoke bakacak şey değil zaten.
Bir hem müzik çalıyor bir de sözleri slide şeklinde geçiyor.
Ha, tamam. Aman anarsam seni kararım kalmaz Allah'ım. Ne zaman anarsam seni kararım kalmaz Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşım kimseler silmez Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşı kimseler silmez Allah'ım. Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan. Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan. Senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalin göster. Aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalin göster. Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım.
Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Rabbim cümlemizi ahirette cemaliyle şereflenen kullarından eylesin inşallah.
Amin. İnşallah. Ha buradan döneceksin galiba oğlum. Şuradan. Böyle bir yere geldik. Burada mangal yapmak serbest. Burası benim arkadaşımın yeri. Böyle bir mekan. Burası gayet güzel bir yermiş. Ben daha bu içlerine doğru girmemiştim. Daha önce geldim ama herkes kendini dışarı atmış. Burası iyi evet. Hem de derenin kenarı şıkır şıkır. Ben derenin sesini dinlemeyi çok severim bilirsin. Oo harika. Çok güzel.